Ev hanımlarına emeklilik müjdesi geldi. Az önce onay verildi, T B M M'ye kadar ulaştı. Peki ev hanımlarına emeklilik ne zaman çıkacak? Ev hanımlarına emeklilik son dakika gelişmeleri çalışmayan ev hanımları tarafından yakından takip ediliyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan seçim öncesinde bu konuda önemli açıklamalarda bulunmuş milyonları heyecanlandırmıştı. Çalışmayan eve evde çocuk bakımı ile ev işleriyle uğraşan ev hanımları için isteğe bağlı sigorta ile erken emeklilik geliyor. İkinci. Torba yasa ile T B M M sunulacak olan ev hanımlarına emeklilik düzenlemesinin detayları da belli oldu. Peki hangi ev hanımları erken emekli olacak? Ev hanımlarına emeklilik şartları ne olacak? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan seçim öncesinde A K Parti'nin seçim beyannamesinde birçok kişiye müjdelenmişti. Müjde verilen grup arasında ev hanımları da yer alıyordu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarına göre ev hanımları isteğe bağlı sigorta primi ödemeleri durumunda evlilik süresi ve çocuk sayısına göre erken emeklilik halka elde edecek. Üstelik devlet ev hanımlarına bu konuda prim desteğiyle sağlayacak. Peki ev hanımlarına emeklilik son durum ne? Ev hanımlarına emeklilik ne zaman meclise gelecek? Ev hanımlarına üçte bir prim desteği. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı açıklamaya göre ev hanımlarına isteğe bağlı sigorta ödemesi yapmaları halinde devlet tarafından üçte bir prim desteği verilecek. S S K üzerinden yapılacak olan isteğe bağlı prim ödemelerinin üçte ikisini ev hanımları karşılarken geri kalan kısmını devlet ödeyecek. Bu sayede ev hanımları devlet destekli emeklilik hakkına sahip olacak. Ev hanımlarına erken emeklilik konusunda son dakika gelişmeleri var. İkinci. Torba yasa ile T M M'ye gelecek. Ev hanımlarına erken emeklilik düzenlemesi için tarihler netleşmeye başladı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı şu anda T B M M'ye sunulacak olan ikinci. Torba yasa üzerinde titiz bir çalışma yürütüyor. İkinci. Torba yasa maddeleri arasında ev hanımlarına erken emeklilik konusunda olması bekleniyor. Düzenlemenin son şeklini alması ve Ocak ayından önce Meclis Genel Kurulu'na sunularak oylanması öngörülüyor. Ev hanımları için erken emeklilik konusunda yeni detaylar da var. Yapılacak olan düzenlemenin ardından evlilik süresi ve çocuk sayısı da ev hanımlarına erken emeklilik fırsatını sunacak. Mecliste görüşülecek yasada sırasının aynı gün içinde onaylanması ve ertesi günde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzası ile resmi gazetede yayınlanması bekleniyor.